Anne?
Anne ne oldu?
Süleyman siz gidin ben buradayım deyince ben geldim. Süleyman orada hastanede. Bir şey olursa haber verecek.
Süleyman tek başına ama.
Tek başına ama o muhteşem bir Süleyman.
Mete de ortada yok gene. Çok korkuyorum.
Anne aklım sizde ama benim gitmem lazım.
Tamam kızım. Tamam.
Ben buradayım abi. Mete'den haber gelirse seni ararım.
Tamam.
Kolay gelsin. Merhaba anne, nasılsın?
Merhaba oğlum, iyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim. Ya ben sana şey soracaktım. Bu Mete dükkan işini ne yapacak? Yani ben devam ediyorum ama ben oradayım diye de şey olmasın. Ne zaman isterse gelebilir biliyorsun, ben geçiciyim. Hem belki Mete'ye de iyi gelir.
Mete daha toparlanamadı Hakan.
Yani ben sadece işine engel oluyormuşum gibi düşünmesini istemedim.
Yok yavrum, sağ ol. Senin orada olman daha iyi.
Tamam, nasıl istersen.
Ben gidiyorum. Hoşça kalın.
Bana da müsaade anne.
Hoşça kalın ikiniz de.
Karolin dün Mustafa'yı almaya geldi. Telefonda sana öyle davrandığım için özür dilerim. Ama Karolin bu.
Ben de Hakan'ım Berrin.
Babanın mirasını sana bıraktığını öğrenmiş anlaşılan.
Öğrenmez mi? Yerin kulağı mübarek.
E tabii fırsatı değerlendirmek isteyecek.
Avcunu yaladı. Babamdan kalan her şeyi bağışladım.
Bağışladın mı?
Hı hı. Yardım kuruluşlarına.
Her şey mi?
Evet. Şaşırdın mı?
Hakan?
Aa, Rüya. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Berrin Hanım.
Merhaba.
Konfederasyondayken tanışmıştık. O zamanlar ben Antalya Şube Avukatıydım.
Aa merhaba, nasılsınız?
Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun. Hepimizin başı sağ olsun. Siz Antalya'da mısınız hala?
Yok, İstanbul'dayım artık.
Öyle mi?
Evet, Hakan Bey'le görüşmeye gelmiştim buraya da.
Rüya tutuklu sendikacılar için yeni bir oluşumun içinde. Ben de kendileriyle çalışacağım.
Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Böylesi bir zamanda ne kadarını becerebilirsek. Sağ olsun Hakan Bey de destek verecek bize.
Estağfurullah.
Hakan Bey, ben eve uğradım, sizi bulamadım. Görüşmemiz gereken bir konu var. Nasıl yapalım?
Buyurun bize gidelim yine. Hem ben size bir kahve ikram edeyim.
Teşekkür ederim. Berrin Hanım, sizi gördüğüme gerçekten çok sevindim.
Ben de. Ben taraftan gideceğim.
Öyle mi?
İyi günler.
İyi günler.
Güle güle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.